Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla.
Ara beni.
Çarşamba, çarşamba, bak hangi gün, çarşamba.
Danilo. Elleri dürüm ha. Bir sakin. İndir aşağı.
Ama şey Pascal'cığım, bu ellerine var ya, bu tam çarşamba ellerine.
Ne şey? Evet. <laughs>
Per, perşembe olsa öyle oluyor, anladın mı? <laughs>
Per, Perşembe benim gün be.
Biliyorum.
Cuma bir gün kalan. Bir gün.
Tamam anladım anladım, bir gün kaldı ama şey e, senin şey güzel, mutlu görüyorum seni.
Sen de güzelsin.
Be, ben biraz yanında gördün mü?
Ya ya evet evet evet. Biz burada var ya donuyoruz be. Haziran mı bu? Aralık gibi.
Oh sorma abi, ben dün e, Antalya'da dondu.
Evet.
Gece uçak abi. E, abi sorma, gerçekten milkshake gibiyim ya.
Hı-hı. Koktun mu? Salladın mı? Hadi. <laughs>
Milkshake var ya. <laughs> Vallahi abi bak inanamıyorsun abi.
Bir şeker.
Biz de uçak içinde Antalya'dan iki buçuk saat bekledi. Çünkü İstanbul hava durumu göre yani.
Ben döverim.
E abi ne yapalım ki, biz orada o çocuk var ya, o çocuk beraber oynadı, bla bla şarkı söyledi falan filan.
Ee. Ama güzel renk ha. Bana kaldın mı?
Güzel, sağ ol, sağ ol.
Krem, bre, bre, bronz koy, krem koydun mu?
Seni yakı, seni ya, seni <laughs> seni yakalayacağım Pascal abi.
Baba sen çok iş var çünkü ben lastik gibiyim. Ben <laughs> renk. <laughs> Araba lastiği ben. <laughs> Şimdi arkadaşlar size bir sürpriz var. Türkiye'nin en güzel kızı, en kafa kızı, en muhabbet sohbet, en delikanlı.
N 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 Efendim.
E Danilo, kim o?
Kim o?
Söyle bakayım.
<laughs> Bizim sevgili
Burcu Esmersoy! Burcu!
Hoş
Hoş geldiniz canım.
Ya hoş bulduk.
geldin.
Ben şu an böyle balon gibi şiştim, tavandan konuşuyorum. Öyle böyle değil ya.
Ne ya?
Çok mutlu ettiniz beni. Ne güzel söylediniz.
E tabi. Ama bir şey diyeceğim canım.
E, söyle canım.
Arkadaşlar Burcu var ya misafir değil.
Değil tabii ki de.
Artık e, e, e bizle.
Ev sahibi oldu.
Ya estağfurullah, ev sahibi olabilir Neyi?
Evet. Satın almış. Biz kira veriyoruz. <laughs>
<laughs>
Bunda para çok ya.
Allah bereket versin Pascal.
Evet. Amin.
<laughs> Amin.
<laughs> Burcucuğum nasıl?
İyi.
Heyecan var mı?
Çok heyecanlıyım ya.
Ya bak bir şey değil mi? Dört sene evvel ben de öyle. <laughs> Şimdi kaşar gibi yani.
<laughs>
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 Ya yani acayip heyecanlıyım. Biraz da böyle hani siz bu kadar güzel şeyler söyleyince benim için ben biraz daha heyecanlandım tabii ki.
Estağfurullah, estağfurullah.
Yani
Ne?
Buyur.
her şey doğru.
Esra.
Bak her şey doğru. Sadece kız kısmında biraz böyle şey yapamadım.
E ne deseydik?
<laughs> Yani en güzel kadını falan deseydi olamadım.
Aa, normal yani.
<laughs>
Normal gerçekten yani.
Öyle, öyle, öyle.
Baksana abi ya.
Kabul ediyoruz.
Danilo çek çek çek.
Çek, çek Pascal abi. Ha, lütfen Türkiye, e, kim aynı düşünüyor el kalsın.
Evet ya. En güzeli ya.
Nerede göreceğiz?
Bilmiyorum öyle bir şey anladım.
<laughs>
<laughs> Kaldırmışlardır belki. Ben kaldırdım.
Bari.
<laughs>
O, ha, herkes kaldırdı.
Evet, arabada bütün arabayı kaldırsınlar.
Korna şarkı
Evet, şimdi bir iki üç korna çalsın. <laughs> Evet, konu sundu. Ara bizi. Burcu ile başlıyor.
Başlıyoruz şimdi hemen. <laughs> Isırık boşluktan.
<laughs>
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla.
Ara beni. <laughs>
Ne? Arkadaşlar, hızlı bir giriş yaptık. He, şimdi konular yani. Topladım yani. Sizin için topladım bütün konuları yani. He, güzel.
Ne? Ne var şimdi?
Şimdi bak, siz büyük ihtimal duydunuz ya. Orada şey, Orhan abinin var ya.
Orhan Gencebay mı?
Aynen öyle. Orada şey, neler gelmişi gördünüz mü?
Ee? Başına.
Evet, başına tabii ki de.
Şey ben o sırada hmm, yurt dışındaydım.
Aa, Burcu.
Haberim olmadı ama döndükten sonra bahsettiler. İzlemedim ama bir şeyler olmuş galiba. Sahnede sahneye çıkmış.
Ne olmuş biliyor musun?
No, işte evet sahneye çıkmış bir şey olmuş.
Onun şarkısı var ya, playback yapıyormuş.
Hangi şarkısına?
Ee, hatırlamadım.
Ee, şey, ben biliyordum.
Ne, ne?
Ee, Taş.
Ne taşı?
Şarkı ismi Taş.
Böbrek taşı mı?
<laughs>
<laughs>
Hangi şarkı ya Taş?
No, ben bilmiyorum, salladı yani.
Taş var içinde. Ha.
Ee, yok, <laughs>
<laughs> Yani şarkının içinde.
Evet, evet.
<laughs> Şarkının içinde mi taş var?
Ha.
Taş var yani.
Şu program, program çok iyi başlıyor.
<laughs> Yok, yok, ben anlatayım yani, belki bilmeyenler var yani.
<laughs> Sibel Can şarkı.
Aa, Sibel Can şarkı söyledi.
Evet. Ama abi düşünsene. Ay Burcu ne diyorsun?
Ya şimdi işte duydum e, galiba normalde aslında Orhan Gencebay'ın şarkısıymış. Sibel Can'ın söylediği bir haliyle şey yapmışlar galiba, yayınlamışlar galiba.
Evet.
O da üzerine okumaya devam etmiş ha.
Evet.
Doğru mu?
Kaynar su dökülmüş.
Nereye dökülmüş?
E kafasına,
Kafasına.
E, kafasından aşağı
kafasına dökülmüş.
Evet.
diyorum ben.
<laughs>
<laughs> Kafasına dökülmüş yani.
Ama düşünsene. Koca Orhan Gencebay başına gelene bak yani.
Ya olur ya, kısmet ya.
Ne olur yani?
Olsun, ne olacak? Biz zaten sesinin güzel olduğunu biliyoruz.
Ba baba baba onlar profesyonel yani ya. Ben D J var ya, döverim yani. Orada döverim.
Ya Pascal'cı bak, Orhan Bey var ya, biz o kadar seviyoruz ki fark etmez abi, fark etmez abi.
Bak düşünsene baba. E, tabii ki ama ama bu normal değil yani.
Evet tabii ki de bir yanlışlık oldu yani. Şey gibi biraz Oscar gibi ya. Oscar böyle bir şey oldu ya.
Aynen öyle.
Oo, Oscar'daki başka bir şey.
Ne oldu?
Oscar şey e, bir tane ödül kazandı, o başka bir ismi verdi ya.
Evet, evet ama, ama evet evet. Bu Oscar giriyor, Pascal Nouma, no, pardon, Danilo Dana böyle.
<laughs>
Sen böyle. Aa! Adam var ya.
O, o.
Üç buçuk.
Şey Pascal, sen e, Sibel Can şarkı biliyor musun?
Bilmem mi?
Ha tamam.
Neden?
Hangi şarkısını biliyorsun?
Sana kırmızı çok yakışıyor.
O, o değil. <laughs>
<laughs> O değil mi?
Yok.
Aa.
Pascal hormonal girdi Burcucuğum yani.
Aa. Benim bir girmişler mi? Evet.
Şaşırdık, bir şey korkuyor.
Sen söyle bakayım.
Ben biliyorum. Şimdiyim, Araf'tayım.
O da değil ya.
Sadece.
O da değil ya.
<laughs> Benim için her zaman Ebru Gündeş zamanı.
<laughs> Ebru Gündeş baba ya. Burcu sen? Sen Türksün.
Sen söyle bakayım.
Benim sesim kötü, sesim güzel olsa söylerim ya.
Ha fark ha, sadece biz ya. Radyo yok ya sadece.
Yok, hayatta söylemem.
<laughs>
Ya şey ismi biliyor musun?
<laughs> Hükümdar var bir tane.
Ha, hükümdar hükümdar.
Heh, aynen. Heh, Hükümdar diye bir şarkısı var. Çok güzel.
Ee, bu evinde kimse hüküm der ki.
E, devirde.
Derdi.
Bu devirde.
Ha, bu devirde kimse hüküm der ki.
Gibi bir şey, evet. Yakın.
Gibi bir şey.
<laughs>
Orhan abi geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Allah kolaylık versin.
Amin.
Nazardır nazar. Öyle olsun. Çıkmış böyle çıkmış olsun.
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla.
Ara beni. <laughs>
Evet şimdi bak e, Orhan Bey var ya toparladık.
He. Hı.
Ama Burcu burada olduğu için bir şey söylemek istiyorum. Bak hem Burcu hem Pascal aslında bu, bu konu biraz sizin karışık bir konu oluyor yani.
Söyle canım.
Bak e, zengin kız fakir erkekle evlenirsen daha zor.
Fakir fakir fakir.
Fare mi? Fare erkek.
Fakir fakir fakir
Fakir fakir.
<laughs>
erkekle.
<laughs> Fare.
Evet. <laughs> E, Burcu burada olduğu için her şey zor oldu yani.
Evet evet evet. Daha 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 e, baba daha tehlikeli program ya.
<laughs> Tabii ki de. Şimdi zengin kız fakir erkeklere evlenirsen daha zor, yoksa zengin kız fakir erkek evlenirsen daha zor olur.
Aa.
Soru aynı
Hangisi?
O zaman aa, evet evet soru aynı.
oldu yalnız. Soru. <laughs>
Bir daha oku.
Ya,
Yo yo.
Ne okuyorsun sen?
zengin <laughs> şey pardon.
<laughs>
Şey, öyle yazıyor gerçekten bu arada. Ben okudum. Okuduğu gibi. Soru.
O zaman o zaman.
Editör sarhoş oldu arkadaş.
Ee, <laughs> o zaman biz gentleman biz.
Bir gentleman.
O zaman Burcu sen hoş geldiniz, zaman devam.
Ha, tamam.
Aç.
Soru şu galiba anladığım kadarıyla. Zengin kız fakir erkekle evlenirse mi daha zor? Zengin erkek fakir kızla evlenirse mi daha zor?
Bravo Burcu, bravo.
Ha! Bak Burcu ha! İşte bu. İşte bu. Ya Danilo.
Tekerleme.
Bizim var ya. Eksik buymuş yani.
Tek...
O, onun için bir şey ondan biliyorlar.
<laughs> Sizi düzeltecek birisi.
Anlamıyorlar abi.
Bak.
Ama özellikle senin üzerinde Pascal.
Tabii tabii tabii. Seninki ne?
Benim Aa, benim edebiyat ama be, benim karışık.
Estağfurullah. <laughs>
En Türkçe en Osmanlı.
Ne?
Ee, ben içeride ya.
E, e, Türkçe
Oo, güzel.
Z Bak e, özür dilerim.
gaz gaz veriyorsun. Evet soruya gel. Özür.
Zira zira ben daha iyi Türkçe konuşursa
Zira ne ya?
Zira.
zira.
Oo!
Ama bir şey diyeceğim. Mütemadiyen sen bunu yapıyorsun. Vallahi. <laughs>
Allah'ım.
Ay! Burcu. Hangimizin Türkçe dayı?
Estağfurullah Burcucuğum ya.
Ha.
<laughs> Ya bana
Abi.
E, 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 Burcu ben, e, bak benim.
seçtirmeyin.
Cep, cepler.
Seçtirmeyin.
Burcu ben sana yardım ediyorum bak.
O, o evlendi.
Dur no no şey diyorum Pascal
Ben değil.
<laughs> Doğru.
<laughs> Pascal Türkçe daha iyi. Ama çünkü yaşlı, yaşlı ya kırılmayalım ya anladım ya.
Aa, söyletmem.
Ben yaşlı.
Ya abi elli beş yaşında biraz yaşlı oluyor
Yavaş.
elli beş.
ya abi.
Tövbe yarabbim ya manyak. Evet soruya gel.
Şimdi hangi kız daha zor evlenir sanki? No öyle değil.
Hangi kız mı?
<laughs>
Hangisi daha zor bir durum diye soruyor.
Hangi, hangisi zor? Evet. Soruyorum abi. Erkek.
Yok abi ben romantik bir adam. Ben para para bakmıyorum abi. Romantik ya.
Olur mu abi? Kız, kızlar para çok.
Abi ben
Babası paralı. Burada ne derler? İç güveysi.
Nesi?
İç güveysi.
<laughs>
<laughs> Ne diyorsunuz?
İç güveysi.
İç güveysi baba. Ondan işte. Tamam baba.
Ha, onları. <laughs>
<laughs> Değil mi?
Bilmiyorum. Belki şey kız zengin olduğu zaman da belki aileye karşı geçebilir yani. Öyle bir şey var mı?
Sen ne diyorsun?
Ben mi ne diyorum yoksa Danilo mu ne diyor?
Yok sen ne ben ben kimse anlamıyor ben de anlamadım ne diyorum ya.
Fark et.
Bu başka bir konu.
<laughs> Ya iki durum da çok zor tabii ki yani hani evlilik olduktan sonrasında konuşmak lazım ama öncesinde de zaten dediğin gibi senin aileler çok fazla izin vermeyecektir herhalde diye düşünüyorum.
Sen ne diyorsun Burcucuğum? Değil mi?
Aynen.
Ama abi adamın kızın kocası.
Böyle hani tencere kapak derler ya hep.
Bakacak tabii. Değil mi?
Bilmiyorum. Ne, a, a, bir nokta gelelim bak.
Evet.
Ne kadar zengin?
Aa.
Aha, o kadar kötü.
E ya tabii ki yani.
Evet, evet, evet.
<laughs> Evet, sor.
Çok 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 zengin e, o zaman
Orada sorun var.
On.
sorun var yani. Orta zengin her türlü gider yani. Gider e, gider ya gider.
Gider diyorsun. Şşt, Danilo.
Efendim.
Sen hanım zengin, zengin mi?
Ya benim hanım dünya en zengin.
Ya sallama ya. Para var mı oğlum? Var.
E, sor, sormadı. Vallahi bak sana yemi No no şey demek istiyorum yani.
Sormadın mı? Kaç yıldır birliktesiniz?
O bir kadın şey serbest bir kadın çalışıyor, kendi işi var, kendi şeyleri var, her şey kendi karşılanıyor.
Hı.
Ama aile e, para varsa bir şey varsa hiç sormadı yani.
Burcu. Burcu.
Ha, görmedin mi hiç?
Burcu.
Efendim canım.
Yalan söylüyor, yalan söylüyor.
Ya.
Bunun var ya, kayınvalidesi hep geziyor.
Çok...
Para izliyor. O, tabii tabii tabii.
Oo.
Hep geziyor. Yalan bu oğlum ya.
Yok e, e, kayınvalide çok geziyor yani ama kadın kendi para var kendi geziyor yani.
E, e ne demek? E, pas, parası olur mu?
E, tamam ama para nereden geliyor hiç sormadı yani. Ne sorayım pardon para nereden alıyorsun soracağım.
<laughs>
Ayıp, ayıp değil mi?
Ayıp denen bir şey var, doğru söylüyorsun.
Ay, ayıp yani.
Ama seni gezdirmiyor mu kayınvaliden?
Yok be.
Ve
E, buna Akbil almış. Akbil. Bir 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 metro.
<laughs>
<laughs> yo yo.
<laughs> Metro, araba senin araba, motorbike senin.
Yo. Yo çok şanslıyım. Ben ve kayınvalide biz o kadar iyi anlaşıyoruz.
Öyle mi?
İnanılmaz iyi çünkü Da, no şey no e, çok görüşmüyoruz çünkü gerçekten çok geziyor ya.
Beraber otobüse biniyoruz diyorsun. Beni yalnız bırakma.
<laughs>
Ondan.
<laughs> Sen var ya, çok ayıp bir şey bu ya.
Çok geziyor. <laughs>
<laughs>
Çok
No no.
Ay ay ay
ayıp ya bu, çok ayıp.
No ama no no gerçekten çok geziyor yani.
Danilo.
Az görüştüğünüz için iyi anlaşıyorsun.
Güzel taktik baba. Güzel taktik.
<laughs>
<laughs> Az gülüş, mutlu.
Mutlu ol.
Ha?
<laughs>
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla.
Ara beni. <laughs> Arkadaşlar, Survivor takip eden var mı?
Ha.
Ne? Ne defi?
<laughs> No şey, şey de var.
ne, ne, ne oğlum?
Son son dönemli var ya.
Kim o? He.
Kaçırdı yani.
Ne kaçırdı?
Survivor kaçırdı.
Eren gitmiş. Ha?
Ha, ben hiç seyredemedim. Ben hiç seyredemedim. Şey, e, dün o en son Kıbrıs'a gitmeden önceki bölümü seyrettim. Yani en son hani adadan ayrılacaklar ve artık Kıbrıs'a gidecekleri, seçecekleri günü seyrettim ben. Ben bir tek o, o bölümü seyredebildim. Onda da İlhan elendi.
Herhalde.
İlhan Mansız? Sema var.
Ogeday var.
Ogeday.
A Avatar.
Avatar ne ya? Eskiden, geçen sene.
Avatar.
Eskiden mi?
<laughs> Evet, geçen sene.
Adem, bir, bir de Serhat.
Ha Serhat kaldı. Evet evet doğru, Serhat kaldı.
Evet evet.
Serhat, Serhat kaldı.
Kim alır? Kim alır? Kim alır?
İlhan gitti.
Kim şampiyon olur mu diyorsun?
Evet.
Ben yarışmanın genelini seyretmediğim için hiçbir fikrim yok ama yani ben şu andaki haliyle gördüğüm haliyle bana sanki Sema alsa çok mutlu olurmuşum gibi geliyor.
Benim için, benim için. Çünkü ilk defa öyle değil. No, ilk defa değil. Çünkü eskiden, çok eskiden, eskiden bir tane bayan Survivor şampiyon, okey.
Merve.
Merve. O zaman bu sene bayan, bayan isimdi.
Sema, Sema.
Sema. Sema kazansı o ikinci Serhat. Benim için.
Evet evet kadın destekliyoruz
Ha tabii.
Evet.
arkadaşlar.
Ama bence var ya, kim kazandı? Biliyor musun?
Tur abi.
Yok. <laughs> Yok kim? O bende var ya. Ne araba vardı be? Araba. Evet.
Ee,
Aa, hatırlıyorum. Berna'nın aldığı araba.
Evet evet. Evet.
acaba vergi ödemesi gerekiyor mu yoksa ödediler ya?
Sana ne?
<laughs> Ya sen karıştığın şeylere bak ya.
Sana ne? Sen öyle diyeceğim.
<laughs>
Vergisi değil, onun benzini onun canını yakıyordur zaten.
<laughs> Abi kıza bak ya.
Boş ver vergisi.
Büyük ödül gibi.
E abi güle güle kullansın.
Kıransın tabii.
Ama şey kadın evli değil mi?
Yok.
Ha, yoksa çocuk, çocuk falan filan zorlanır yani.
Bekar. Niye?
E, e bana bagaj nerede koyacak ki?
Sana, sana? <laughs> Oğlum cip be.
<laughs> E, fark etmez abi küçük ya.
Ne küçük ya. Sana lazım.
Bana mı?
He.
Ne bileyim daha böyle bir şey <laughs> gibi yani.
Ha?
<laughs>
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla.
Ara beni. <laughs>
Burcu.
Ne canım?
Şimdi sana bir şey soracağım.
Sor bir tane.
Sen metroya biniyor musun?
Biniyorum.
Bindin mi hiç?
Tabii ki biniyorum.
Ama ben biliyorum. Ben bir, bir kere bir seni bir resim gördüm.
Tabii biz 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 beraber çalıştığımız zamanlarda toplantılarımız böyle çok sert ters
Ama sana resim okey.
Ee, evet evet.
zamanlarda oluyordu ya. Hep böyle saat altıda toplantı koyuluyordu. Biz beraber bir iş yaptık biliyorsundur sen de Pascal,
Evet evet.
Evet evet.
konuğumuz da olmuştu. Ee, onun toplantıları hep böyle cuma akşamüstü böyle saat altıda falan oluyordu. O saatte ay yerde çok böyle merkezdeydi.
Bir yer çok kötü. Tam dibine yani.
O yüzden oraya ulaşmak metro dış, metro dışında hiçbir şeyle mümkün değildi. O yüzden ben metro kullanıyordum. Kullanıyorum ve çok da memnunum.
E niye sordun?
Değil mi?
Evet.
Genel olarak yani.
Evet.
<laughs> Yani ne
<laughs>
Ya.
sorayım? Evet çünkü şimdi yeni bir kanun geldi.
Ha.
İspanya'dan başlamış yani.
Ha, neymiş?
Biliyor musunuz?
Yo bilmiyorum.
Erkekleri var ya otururken yayılmıyor.
Hı.
Bacak var ya böyle bir oturuyorlar ya bacak açık.
Oh ya, sonunda.
Çok güzel öyle.
Çok güzel hareket.
Tabii.
Tabii.
Ama Danilo öyle çok rahat.
Ben biliyorum. Ben bir kere Pascal beraber metro bindi. Pascal dört kişi yer aldı.
Ya ya bu sen yalan ya.
Öyle.
Yalansın ya.
<laughs> Ve zaten bacak bir metre bacak var adam zaten.
Ne bir metre bir buçuk.
Bir buçuk. <laughs>
Sen sen elli santim sen. <laughs>
Adam bak bir, bir metre sağ, sağ tarafta, bir metre sol tarafta zaten.
Ben öyle değilim baba. Ben öyle değilim.
Ya bırak ya Pascal ya.
Vallahi ben ben çok kibar oğlum. Ben ne zaman önce bayanlar oturuyor sonra ben böyle.
Vay işte.
Aa.
Aa,
Burcu.
Vay.
efendim canım.
Rahat, rahat olur musun?
Nasıl rahatsız? Ne olur?
Böyle oturunca. Erkekler.
Yanımda birisi böyle bacaklarını açıp oturunca mı erkek?
Karşında falan. Yanında.
Yani eğer metro gibi bir yerdeyse tabii rahatsız olurum ama yani normal ev ortamında falan böyle oturuyorsa nasıl oturacağına karışamam bir insanın ama sonuçta metroda ya da böyle toplu taşıma araçlarında çok zor bir durum. Hem karşında otururken de güzel bir görüntü değil yani tanımadığım bir insanın bir de üstüne üstlük.
Tabii ki de kabul ediyorum.
Yani ya- yanında otururken yani yanında otururken de tabii rahatsız olacağım bir durum çünkü sana sürekli değiyor olması lazım.
<laughs> Çok çirkin ya.
Sürtülür.
Tüplü mü dedin? Sen ne dedin demin?
Ee, sürtülü.
<laughs>
Sürtürü.
<laughs>
Sürtülü.
A ayağı sürtü.
Bacağı yani sırt.
Bacağı pardon. <laughs>
Bacağı, bacağı <laughs> ya sırtı ya. <laughs> Salak ya.
Ay.
Tamam arkadaş, ve iki bin on sekizden sonra Türkiye'de dahil olacak.
Güzel, bence çok güzel.
Aynen öyle.
Ben de çok güzel.
Bence kadınlar zaten çok memnun olacak da erkekler için çok zor. Çünkü erkekler biraz da galiba bacak bacak üstüne atmayı çok fazla sevmiyorsunuz siz, değil mi?
Ama bak gerçek, gerçek, gerçekten ben ilk defa geldim Türkiye, Türkiye'de ben mi böyle oturdum, herkes bana bana bakıyor.
Biraz feminen mi geliyor? Heh. Şimdi bir atın bakayım. Atabiliyor musunuz? Heh. Olmamış.
<laughs> Pascal'la.
Ben de ben metrosek ben metroseksüel. E e metroseksüel.
Evet, metroseksüel.
Burada nasıl biliyor musun? Totoş gibi yürüyor.
Ya yok öyle. <laughs>
Bak canım vallahi billahi ben lipstick benim dudaklım lipstick çatlamaz.
Toto sen söyleme ya.
Çatlamasın diye.
Çatlamasın.
Ha tamam.
Ona bana diyor. Ne yapıyorsun sen?
Şaklamasın. <laughs>
Ruj mu?
Ama pa- ama Pascal farklı.
Ruj değil ya. Git.
Şimdi Pascal biliyor musun ne yapıyor Burcucuğum? Bak el öyle oturuyor. Tamam.
E?
E, elinde el pazı var.
Yok ne pazı?
Elpazı?
El pazı var ya.
Ya.
El pazı ne ya?
<laughs>
E, yelpaze bak.
Yelpazı lan. Allah salak
Yelpaze.
<laughs>
ya.
Ya birbirlerini düzeltirken de yanlış düzeltiyorlar.
<laughs>
Bence dünyanın çok komik.
Şey, e, elinde e,
Yelpaze.
Yelpaze. Tek nasıl nasıl tekrar?
Yelpaze. Yel.
Yel, yelpazı mı?
yelpaze.
Yelpaze.
Ama ben ben böyle
Yelpaze.
Hah bravo.
bir Trakyalı şivesi kazı.
<laughs> Sen var ya.
<laughs> Yelpaze, yelpaze.
Elpaze. Ya tamam.
E, elinde öyle bir yelpaze var. E, öyle oturuyor, anladın mı? E, o zaman biraz şey. Belki öyle bir tepki aldı yani, anladın mı?
Aldın mı gerçekten öyle bir tepki?
Yok ya.
Aldı, aldı.
Yok be sallıyor ya. Bu var ya bombacı.
<laughs>
Alışırsın vallahi.
Ay Pascal'cığım sen var ya tam, tam benim Tom Bişko ya. Tom
Tombişko mu?
Tombişko.
Bişko ya.
Aa.
He.
Kilo aldı, son dönem kilo aldı yani.
Ya hiç almamış.
Allah'ım yok be ya.
<laughs>
Evet arkadaşlar. A- ama satı bakın.
Ama Aa! Burcu.
Veda zamanı geldi gençler.
Bu.
Burcu hadi bakalım.
Hiç gidesim yok.
Hadi gidiyoruz. Hazır mısın?
Hazırım. Siz nereye gidiyorsanız oraya gidiyorum.
İstiyorsan kal. Biz mi? Kokoreci.
Aa, yok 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 ben bu, bu akşam söz verdi bir iftar gideriz. Evet evet Zeytinburnu şey belediye çok güzel iftar gecesi yapıyor.
Öyle mi?
Oraya giderim arkadaşlar.
Öyle mi?
Yemek be- benden
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
benden.
Haydi bakalım o zaman.
Hadi kalkıyoruz o zaman. Arkadaşlar.
Tek konu sunduğu program ara bize.
Ara bizi program bitti bugün.
Bitti bugün.
Yarın görüşürüz.
Görüşürüz. Ha, bir dakika bir dakika. Yarın saat on sekiz Metro F M aslan kaçırma. Burcucuğum teşekkürler. Hoş geldin.
Ben teşekkür ederim.
Burcu, we love you.
I love you too.
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla.
Ara bizi.